Bu da civciklerim ve arkadaşlarım. Bugün sizlerle e, bizim bir tane böyle kitaplığımız var. Gördünüz mü diğer videolardan bilmiyorum ama bir dakika göstereyim. Bakın şöyle ters döndüremiyorum. Şöyle bir tane şeyimiz var. Onu e, şu boş katına bakın şöyle bir şey. Burası, bak, burası benim olacak. E, burası benim olacak. O yüzden şöyle yazdım. Dur, oradan ters şöyle mi yapsam acaba? Dokunmak yasaktır çarpı çarpı Zeynep'in yeri yazdım. Hadi bakalım düzenleyelim. İlk önce bir dakika. Ee, ilk öncelikle <coughs> ben su içip geliyorum. <coughs> İçtim geldim. Böyle bir tane kutu koyacağım daha canlı dursun diye. Bir dakika. Gelin siz de benimle. <laughs> Evet. İçerisi boş görüyorsunuz. Ben siz şurada durun, size şöyle şuraya koyayım. Peçete alıp geliyorum bir dakika. Peçeteyi aldım geldim. Şöyle silip geleyim o zaman ben. Sildim ama birazcık pislik kaldı. Görüyor musunuz bilmiyorum ama biraz pislik kaldı. Of. Ne yapayım, çok pislenmiş. Size yine şöyle koyuyorum. Şimdi ilk önce, ilk önce ben ne koyayım? Hadi lan. Ee, telefonumu çantamdan aldım. Masadan <laughs> ses geldi. Az önce az önce çünkü elimi vurdum. Telefonum. <laughs> Arkadaşlar bu arada e, bir dakika. Bakın bu da diğer kuzenim. Bak. Bakın burada bir tane kuzenim var. Allah cizirtini versin. Bakın siz kendiniz görün. Bir dakika. Açamadım ya. Burada da benim. Bu arada en sevdiğim kuzenim bu. En sevdiğim kuzen. Aman aman yandım. Bir şey oldu. Telefonumu, telefonumu buraya koyuyorum. Telefonumu buraya koyacağım. Şu iki yere zaten bir şey aklıma geldi mi? Ne koyacağım geldim. Oy düşeceğim ya. Ayağım acıyor sürekli. <laughs> Bekleyin burada. Bekle. Tamam mı?
Tabii ki bunları o küçük yere koyuyorum. İnşallah sığar. Sığar. Durmuyor neyse. İlk önce aynamı koyuyorum. Krem. Hem el kremi hem yüz kremi bu. Ay. Aynam sığmadı ya. Evet. Gloss. Ve rujum. Dudak nemlendirici. Şimdi <laughs> yeni malzemeyi getiriyorum. Baş bekleyin. Baş deme. <laughs> Baş ne ya? Bekleyin, şimdi burada yeni malzemeyi getiriyorum. Getirdim. Ay. Kağıtcığım çok küçük. Yani şöyle ben, ben daha iyi görünüyor şöyle. Ha. Oldu mu? Oldu. Ha. Bir tane böyle e, arkadaşlar bizim orada sabun etkinliği, bizim okulda sabun etkinliği olmuştu. Sabuna böyle işte e, oyuncaklar koyuluyordu. Sabun gitgide kırıldı ve eridi. İçinden oyuncağımız çıktı. Ben bunu belki anahtarlık yapabilirim. Şurasında şey var ya. Belki ben bunu anahtarlık yapabilirim. Bilmiyorum. Bir tane de böyle karnede zeka küpü vermişlerdi. Bunu bozdum. Geri de yapamadım ya. Niye? Olmuyor, anlamıyorum ya. Beynim yetmiyor benim buna. Ama belki şurasını çıkartırım. Şuradan çıkartılıyor ya. O anahtar yapacağım şeye, dediğim şeye takarım belki. Bilmiyorum.
Maalesef şu anda kampüs kapalı. Komple.
Abi durun, şunu da koyayım.
Güvenlikten güvenliğin
<laughs> Bir durdurdum, birazcık oynadım. Başka ne koysam acaba?
güvenliğin içi muhabbet.
İlk önce şu kutumu dolduracağım. Sonrasına bakacağım yani. <laughs> Ee, başka ne koyayım ya?
Ve geldi bilmiyorum yani.
Ben böyle tutacağım ya. Ayağım acıyor.
Için size
Ne koyacağımı da bilmiyorum. Arkadaşlar şu an iki yerim kaldı. Orası da bayağı bir geniş. Yani ne koyacağım hiç bilmiyorum. Bekleyin.
araç araç
Ee, arkadaşlar koyacağım malzemelerimi buldum. Böyle arada tokalarımı kaybediyorum ben. Tokalarımı e, telefonumun hemen arkasına koydum. Bakın şöyle oldu. Görünüyor mu? Ee, bir de arkadaşlar bu benim bana ait. Şöyle. Bana ait bir isimle. Çok güzel bir şarkı ama yani çok çok az kullanıyorum yani. Böyle banyodan çıktıktan sonra kullanıyorum ben genelde bunu. Dün de bunu kullandım. <laughs> Bunu koyuyorum. Bu da normal ayak. <laughs> Arkadaşlar ne kadar uyumlular değil mi ya?
Bu da normal hayatta kullandığım tarağım. Benim. O ikisi de benim, benim olacak bana. Şunu böyle koymak zorundayım. Şimdi geldik. Şu boşluk, şu boşluğu doldurmaya. Oh ya. Şurada oturayım. Bu boşluğa ne koyacağız? Da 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 da. Çiçeğim de. Bakın çiçeğimi de oraya koydum. Şunu alamıyorum. <laughs> Ay, yoruldum alana kadar. Arkadaşlar bir de şey yapıyorum ya. Başlattım. Pervanemi koyacağım. Sapı çıktı. Baba. Ay artık öyle durmuyorum, böyle oturarak duruyorum. Oh, biraz serinleyeyim. Serinleme. Konuşamadım. Serinleme keyfi. Oh, üçüncü modda şu an. Aa. Şarj bitti. Na na na. Ya. Şimdi ne yapacağız? Bakalım. Ben kitabı, resim kitabım her zaman yanımda. Bu arada yeni resim <laughs> arkasına çiziyorum bu arada. Pardon. No problem. Böyle bir şey çizdim. En son çizdiğim resim bu. Nasıl, beğendiniz mi cinişkalarım? Ee, dur şu. Bunu böyle. Odama kimse girmesin diye anahtarı çaldım. Arkadan sesler gelebilir. Aldırmayın. Odanın anahtarını çaldım. Kimse girmesin. Şu an odada tek başımayım. Ben garip. <laughs> Ben garip, ben yetim. Bu yine aynı pozisyona aldım. Ama marmar. Ee, bakın şuralar hep dolu, güzel oldu bence şu anlık da. Buraya ne gelecek? Buraya ne gelecek? Bana açıklayın. Çiçeğimi mi koysam? Ama çiçek bayağı büyük. Arkadaşlar çiçeği koklaya koklaya bir hal oldum. Uy. Arkadaşlar durun. Ne koyacağım aklıma geldi. Evet, ben şöyle kutuları alıyorum. Bakın şöyle göstereyim.
Böyle de e, bunlar çiçekten döküldü. Çiçekten dökülen e, küçük şeyler var ya. Onları topluyorum, buraya koyuyorum. Bunu üstüne koyacağım çünkü <laughs> bilmiyorum. Ben yetim, ben garip. Vıy vıy. Havalara uçacağım şimdi hop. Sizden büyüğüm. Devem, devem orada kaldı. Arkadaşlar bu arada ne yapıyorum baksanıza ya. Bakın sizi şöyle şuraya koyacağım. Bakın şimdi. Uçuyoruz. Devem orada kaldı. Ben devem. Devam da devam. Vay. Devam da devam. Devam da devam. Canım da devam. Ops. Devam da devam. Öp beni devam. Ay seni yiyeyim ya. Ya oğlum dursana ya. Aa terbiye. <laughs> Ya dur. Bacağını uçuyor terbiyesiz. Aha. Ya şunun böyle öpüşüne gir bu. Öpüşüne gir. Çok tatlı bu, çok tatlı. Çok tatlı, çok tatlı. Öykümün kanalına gitmeyi unutmadınız değil mi canlış kolorlarım? Abone olmayı unutmadınız değil mi? Ay hani bir tane akım var ya. Ben onu yapmaya deniyorum, olmuyor, bakın şöyle. Ya ben bunu yapamam. <laughs> Gülme krizine girerim. Yani. Bak iki dakika şöyle yapıyorum ya, hemen gülme krizine gidiyorum. Arkadaşlar saftirik güzelim Galatasaraylı çiribini unutmuş. Aa yere öldü. Arkadaşlar Galatasaray öldü. <laughs> Yere çıktım. Aa, hala boş alanım var. Çok boş alan var. Bakın çok az. Şuraya da bir şey bulamadım lan. Bir şey. Yine uçacağım. Siz yine beni buradan şöyle izleyin, yamultayım. Tabii ki benim bölgemde çiçekler olacak. Gelin sizin fotoğrafınızı çekeyim. Fotoğraf makinemi almasam olmaz. Çiçek uçtu. Çiçeğin ruhuna El Fatiha diyelim.
Arkadaşlar çiçek uçtu. Allah. Çiçeğin ruhuna El Fatiha diyelim. Ben sizin fotoğrafınızı çekeyim. İçerisi çok güzel. Bakın bir. İçerisi gerçekten çok güzel. Durun. En güzel yeri göstereyim. İşte en güzel yer. Ah. Görünüyor mu yaram? Şu battı. Meşrubat. Bakın çiçeğimiz öldü. Çiçeği yerine takalım. Şimdi sakince getiriyoruz. Sizi de alacağım şimdi. Na, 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 na. Ben delirdim. Bu az önce benim şuraları hep battı. Bakın. Bakın. Bundan böyle girdi. Foto makinemi almazsam <coughs> ne uzun oldu değil mi bu video? Aa, yer bitti, ben sizi nereye koyacağım? Ya kırıldı. Şuraya koyayım. Fotomu da. Bakın. İşte benim yerim böyle oldu. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Mua.